Zamanı gelmişken bu lezzetli çorbayı mutlaka sizler de deneyin. Öncelikle kanalımdan ve mutfağımdan herkese yeniden merhabalar. Bugün sizlere Maraş usulü semizotu çorbası nasıl yapılır onu hazırladım. Mercimek ve dövmeyi yıkadıktan sonra tenceremin içerisine alıyorum. Yaklaşık 2 su bardağı kırmızı mercimek ve 1 çay bardağı da dövme kullandım. Üzerine sıcak su ilave edip mercimek ve dövmemi pişmeye bırakıyorum. Üzerine çıkan köpükleri kaşık yardımıyla alıyorum. Üzerindeki köpükleri mutlaka alın ki şişkinlik probleminiz olmasın. Yaklaşık yarım kilo kadar semizotum vardı. Onları yıkadıktan sonra bıçak yardımıyla doğruyorum. Bu semizotları annemin bahçesinde kendiliğinden yetişiyor. Özellikle kendiliğinden yetişen kırmızı bacaklı bitkilerin de bağışıklık sistemimiz için inanılmaz faydaları var. O yüzden mevsimindeyken böyle ekşili çorbasını, cacığını, turşusunu, semizotun her şeyinden olabildiğince yararlanmaya çalışıyorum. Daha öncesinden de semizotu turşusu yapmıştım. Yiyen herkesten tam puan alıyor. Kanalımda onun da tarifi mevcut. Semizotlarımı bıçak yardımıyla doğradıktan sonra kaynayan mercimek ve dövmemin üzerine 1 yemek kaşığı karışık salça ilave ediyorum. Kaynayan çorbamın üzerine 1 yemek kaşığı karışık domates ve biber salçası ilave ettim. Yine olmazsa olmazı ekşili çorbaların özellikle sarımsak, 3 diş de sarımsağı rendeleyip çorbamın içerisine ilave ediyorum. Tuzunu da ekledikten sonra yine bu malzemeleri şöyle karıştırıyorum ve daha sonra doğramış olduğum semizotlarını ilave ediyorum. Semizotunu da ekledikten sonra çorbamı pişmeye bırakıyorum. Eğer videomun tam da bu kısmına kadar izlediyseniz yoruma küçük bir emoji bırakırsanız hem videomu izlemiş olduğunuzu anlamış olurum hem de tariflerimin, videolarımın daha çok kişiye ulaşmasını sağlamış olursunuz. Destek veren herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum.
Çorbam pişti. Ocaktan almadan önce içerisine bir tatlı kaşığı da sumak ekşisi ilave ediyorum. Sumak ekşisiyle 1-2 dakika kaynattıktan sonra altını kapatıp üzerinin yağını hazırlıyorum. Tereyağı ve sıvı yağı karıştırdım. Erittikten sonra içerisine pul biber ve bolca kuru nane ilave ediyorum. Çorbamın üzerine gezdirip ve artık çorbam servise hazır oluyor. Semizotuyla hazırlamış olduğum ekşili çorbam artık servise hazır. Semizotu yerine istediğiniz sebzelerle de bu çorbayı gönül rahatlığıyla deneyebilirsiniz. Bugünlük de videomun sonuna geldik. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Yepyeni tarifleri kaçırmamak için yandaki zil butonuna basmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.